Selam arkadaşlar. Demin canlı yayında bir havuçlu kek yaptık. Dedim ki onun bir videosunu çekeyim. Bayağıdır video hop çekmiyordum çünkü. Enfes görünüyor. Vallahi çok güzel. Pudra şekeri ve süt var bunun içinde. Keki böyle kremamsı gösterecek.
Hazır mısınız? Çok güzel görünüyor be.
Özlemişim ya bu tadı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Dumanı üstünde. Allah diyorum, Allah çok güzel. Abi şu görüntüyü kim sevmez ya? Hepinize şimdiden afiyet olsun.